Seralarımız çoğalmaya başladı. Şu anda bir serayla başlamıştık. Üç seraya çıktık. Yakında dördüncü serayı da e, yapıyoruz. Ve hem ata tohumu üretim alanımız hem de çiçek üretim alanımız durmadan genişliyor ve genişletmeye de devam edeceğiz. Daha önce de ifade ettiğim gibi ata tohumu için çalışmalar başladı. Ata tohumuna, Ereğli'nin ata tohumuna e, erişmek için denemeler yapıyoruz. Birinci senenin sonuna geldik. Allah nasip ederse iki bin yirmi iki yılının başlarında, ilkbaharında ata e, tohumunu tam bölgemize göre üretmiş olacağız, netice almış olacağız ve tohum bankası kuracağız. E, buradan da halkımıza, köylerimize tohum dağıtmaya e, başlayacağız. Planlı bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Birinci yılında e, ata tohumlarına Ereğli'den, Seferihisar'dan, Aydın'dan, İzmir'den getirdiğimiz ata tohumlarıyla birlikte üzerinde yaptığımız çalışmalar neticesinde elde ettiğimiz fideleri bu yıl vatandaşlarımıza dağıtmak istiyoruz. Ancak pandemi nedeniyle e, izdiham yaratmamak istiyoruz. Bu bağlamda da yarından itibaren fide isteyen e, vatandaşlarımız, hemşehrilerimiz e, verilen telefon numarasına telefon ederek talepte bulunacaklar. Arkadaşlarımız da bu fideleri kasalarla talepte bulunanların evlerine götürecekler. E, bu götürdükleri e, kasanın içerisinde biber olacak, patlıcan olacak, domates olacak, salatalık olacak. Böyle bir e, kasayla evlerine takdim edeceğiz. E, tabii ki pandemi olduğu için çok fazla yaygınlık yapamıyoruz. E, pandemiden korktuğumuz için. E, onun için evlerine bizzat getirmek suretiyle teslim edeceğiz. Ancak şunu söyleyebilirim. E, bu çalışmalarımız ziraat mühendisi arkadaşlarımızın nezdinde e, çalışan işçi kardeşlerimizin alın teriyle çok iyi bir aşamaya geldi. Hedeflediğimiz noktaya doğru gitmeye başladık. İnşallah iki bin yirmi iki baharında e, tohum bankasında kurmuş olacağız ve amaçladığımız hedefe de e, ulaşmış olacağız inşallah.